Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Ağrı Almira Otel, şehir merkezinde uzun yıllar siz değerli ziyaretçilerine hizmet vermektedir. Ağrı'yı ziyaret edenlerin her zaman en iyi duygularla ayrılmasını sağlamayı kendine misyon edinmiş olan otelimiz, şehrimize gelen her ziyaretçiyi en iyi hizmeti en ekonomik fiyatlarla sunmaktadır. Sizlere hep en iyi sunabilmek amacıyla sürekli yenilenen otelimiz, ister turistik isterse ticari amaçla olsun, Ağrı ziyaretinizin en iyi şekilde geçmesi için tüm beklentilerinizi karşılayacak şekilde donatılmıştır. Otelimiz Ağrı'nın en merkezi yerinde olup, ziyaretçilerimizin hem ticari hem de bireysel ihtiyaç ve işlerini en kısa sürede tamamlayabilmeleri için en uygun konuma sahiptir.